Ne yollardan geçtin. Kardan, kıştan, ne fırtınalardan. İklimini bile bilmediğin şehirlere geldin, onlarca fidanın hayatından geçtin. Gecelerinden, günlerinden geçtin. Karanlıkları aydınlığa bağladın. Büyük tahtanın önündeki çocuklarla küçük bir ekrana geçtin. Gözlerde aynı ışık, kalbinde ilk günkü heyecan. Sen ne yollardan geçtin ama baş öğretmenin yolundan hiç vazgeçmedin. Bu yollarda izi olan bilir. Fark yaratan öğretmeye aşık öğretmenlerdir. Ne günlerden geçerse geçsin, öğretmekten hiç vazgeçmeyen öğretmenlerimiz. İyi ki varsınız.
Güzel bir e, şiirini bir slide klip haline getirdim. E, isterseniz oradan e, hem dinleyelim hem izleyelim. Teşekkürler.
Ben öğretmenim. Ben bir öğretmenim. Eserim hamurumdur. Yaratılan her insana şekil verir, renk katarım. Farkı yoktur benim için. Siyah beyaz, zengin fakir, her can. Ben bir öğretmenim. Hem bir baba, hem bir anayım. Bilim deryasında ben bir damlayım. İlim akıtır, şefkat dağıtırım. Sevgi selinde coşar, şelale gibi akarım. Cehaleti kaldırır, karanlıkları yırtarım. Ben bir öğretmenim. Akşamları dolar, sabahları bulut olurum. Yaprakları solmuş, suya hasret kalmış, yağdırılacak çiçekleri arar bulurum. Çisil çisil akar, damla damla can veririm. Ben bir öğretmenim, bir arıyım ben. Dağda, ovada çiçek çiçek gezerim. Özünü alır, körpecik beyinlere zerk ederim. Zifiri karanlık gecelerde petekten mum olur, demet demet ışık saçarım.
Ben bir öğretmenim, bir rüzgarım ben, ılık ılık eserim. Paslanmış beyinleri kökünden temizlerim. Kötülükten eser bıraktırmam. Hele cehle karşı kasırga gibi ezer geçerim. Ben bir öğretmenim. Kuş uçmaz, kervan geçmez dağlara, nazlı bir kelebek gibi kanat çırpar giderim. Manolyaların kokusuna dayanamam. Lodos gibi eser giderim. Ben bir öğretmenim. Bembeyaz bir karım ben. Bozkırlara yağarım. Köylere, kentlere semazen gibi inerim. Kurumuş ağaçlara yaprak, yuvasız kuşlara kanat, sahipsiz vatana bayrak olurum. Ben bir öğretmenim. İlim yuvası meskenimdir. Cennetteki köşkler mektebimdir. Kasvetli bulutlar gölgelese de önümü, dünyamı renklendiren kelebeklerimdir. Ben bir öğretmenim. Bir sarrafım ben. Mihengim bakışlarımdır. Kimin altın, kimin pırlanta olduğunu, kimin sevgiye, kimin bilgiye muhtaç olduğunu anlarım. Meşalenin şeklini takmam kafama. Dibine verdiği ışığa bakarım. Ben bir öğretmenim. Bir seyyahım ben. Köy, kasaba demem, gezerim. Engel tanımam, vatanın her köşesine giderim. Sarp dağlardan, yalçın kayalıklardan geçer, zirvelere, zirvelere al bayrağı dikerim. Zira ben öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.